Merhaba hanımlar, Deryanın Elişi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya anlatımıyla geldim. Sıralı, özellikle sıralı oya seven hanımlar için çok güzel, çok zarif bir model hanımlar. Evet, ekranda da görüyorsunuz ama oyamızın bitmiş hali, yani son hali bu şekilde değil hanımlar. Aslında bir üst sırası daha var ama sizlere yapım aşamasında göstereceğim. İsterseniz oyamızın yapımına başlayabiliriz. Evet hanımlar, oyamızın yapımına başlayabiliriz. İpinizi milinize sabitliyoruz. Herhangi bir tığ battığımıza batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3 adet mil başı alıyorum. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3. tığ battımın içerisine batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Bakın burada bir adet tomurcuk elde etmiş oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet sık iğne yaparak aşağıya indik. Daha önce ilk battığım tığ battımın içerisine battım ve sabitledim. Bakın buraya uçlarında tomurcuk olan bir dal yapmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. 2, 3 mil başı aldım. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3. tığ battımın içerisine battım. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Tomurcuğumuzu oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet sık iğne yaptık. İlk battığım tığ battımın içerisine battım ve buraya sabitledim. Bakın bu şekilde ikinci dalımızı da yapmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. 3 mil başı alıyorum. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3. tığ battıma battım. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Kapattık. 6 adet sık iğne yaparak aşağıya iniyoruz hanımlar. 3, 4, 5, 6 adet sık iğnemizi de yaptık. İlk battığımız yuvamıza girdik ve kapattık. Bakın oyamızın bu sırası bu şekilde oluyor hanımlar. Bir trabzan yapıyoruz. Tepesi tomurcuklu trabzan yaparak bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. İsterseniz ikinci sıramızın yapımına geçebiliriz hanımlar. Evet hanımlar, oyamızın ikinci sırasına geçebiliriz. İpimizi milimize sabitliyoruz. Yaptığımız tomurcuklardan herhangi birinin içerisine battık. 1, 2 zincir çektim. 1 mil başa aldım. Aynı tomurcuğumun içerisine girdim. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan oluşturdum. Evet, 1, 2 mil başa alıyorum. Aynı yuvaya giriyorum. Bakın 1, 2, 3 defa da çektirerek ikinci bir tomurcuk yaptım, trabzan yaptım. Evet hanımlar, 1, 2 mil başa aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. 1, 2, 3 defa da çektirerek bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3 mil başa alıyorum bu defa. Aynı tomurcuğun içerisine girdim. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3 mil başa aldım. Aynı tomurcuğun içerisine girdim. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek bir trabzan daha oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. En son yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Evet. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet sık iğne yaparak aynı trabzana aşağıya kadar iniyoruz hanımlar. Aynı bakın battığımız yuvanın içerisine girdik ve sabitledik. Bakın burada bu şekilde bir yaprak oluşturmuş oluyoruz. Bir zincir çekiyorum. Evet bakın küçük bir, gerçekten küçük bir örümcek yaptım. Bakın örümceğimin boyutunu da görebilirsiniz. Hemen yandaki dalımızın tepesinde bulunan yuvamıza girdik. 1, 2 zincir çekiyorum. 1 mil başa alıyorum. 1, 2, bir trabzan yaptım. 2 mil başa alıyorum. 1, 2, 3 defa da çektirerek ikinci trabzanımı yaptım. Yine 2 mil başa aldım. 1, 2, 3 defa da çektirdim. Üçüncü trabzanımı yaptım. Evet, 3 mil başa alıyorum. 1, 2, 3, Dördüncü trabzanımı yaptım. 4 defa da çektim. Yaprağımızı ve trabzanlarımızı büyütebilmemiz için mil başlarımızı arttırıyoruz hanımlar. Yine 3 tane mil başı aldım. Yuvamın içerisine girdim. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek 5. trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 5. trabzanımın, yani en son yaptığım trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Bir tomurcuk elde ettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet sık iğnesi yaptık. Aşağıya indik. Dalımızın ucundaki yuvamıza girdik, sabitledik. Bir zincir çekiyorum. Bakın burada yaprağımızı, ikinci yaprağımızı oluşturmuş olduk. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Örümceğimizi yaptık. Hemen yandaki bakın dalımızın ucuna girdik. Yaprağımızı bir kez daha gösterelim. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir mil başıyla başlıyorum hanımlar. Bakın bir mil başı aldım. 1, 2 küçük bir trabzan yaptım. 2 mil başı alıyorum. 1, 2, 3 defa da çektirerek ikinci trabzanımı yaptım. Yine 2 mil başı alıyorum. 1, 2, 3 defa da çektirip üçüncü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 mil başı aldım. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek dördüncü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 mil başı alıyorum. Yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek 5. trabzanımı da yapıyorum. 3, 4, 5 zincir çektim. Son yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Tomurcuğumuz oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet sık iğne yaptık. Krem ipimizdeki, yani dalımızın ucundaki tomurcuğun içerisine girdik ve yaprağımızı buraya sabitledik. Oyamızın ikinci sırası da, yani yaprak yapımı da bu şekilde oluyor hanımlar. Ben kalan bu iki dalımın da yapraklarını yapıp hemen geliyorum. Oyamızın üçüncü sırasını yapacağız birlikte inşallah. Evet hanımlar, oyamızın ikinci sırası da bu şekilde oluyor. Sıra üçüncü sıramızın yapımına geçebiliriz. Evet, ipimizi milimize sabitledik. Bakın yapraklarımızın uç kısmında yaptığımız yuvanın içerisine giriyorum. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yuvamıza tekrar girdik ve kapattık.
Evet. Bir türlü odaklayamadım nedense hanımlar. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Buradaki yuvamın içerisine giriyorum ve kapattım. İkinci tomurcuğumuzu yaptık. 1, 2, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Yuvamızın içerisine girdik. Kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Yuvamızın içerisine girdik ve kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamızın içerisine girdik ve kapattık. Bakın hanımlar, buraya bu şekilde bir çiçek yapmış olduk. 5 adet tomurcukla buraya bir zincir çekiyorum. Küçük boy bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Hemen yanındaki bakın yaprağımın ucundaki yuvanın içerisine girdim. Yine buraya da 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz ve kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik ve kapattık. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik ve kapattık. Bakın oyamızın 3. sırası da bu kadar kolay. Hanımlar, her sırayı bir günde bitirseniz 3 günde yapabileceğiniz çok zarif sıralı bir model. Özellikle sıralı model seven hanımlar için gerçekten ideal, güzel bir model. Ben diğer yapraklarımın çiçeklerini de yapıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben diğer yapraklarımın uç çiçeklerini de yaptım ve geldim. Bakın oyamızın 3. sırasını da yapmış olduk. Gerçekten çok zarif, çok tatlı, çok güzel bir model oluyor. Sıralı model seven hanımlar için çok ideal bir model. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.